Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve annemle beraber kedileri besleyeceğiz. Ben de ben şu anda babamın iş yerine geldim. Taksim'de e, Dilek Kuruş, Dilek Kur, Kuru Yemiş'te çalışıyor. İsterseniz gelebilirsiniz. Size Cihangir Parkı'nı da anlatacağım. Önce buradaki kedileri beslemek istiyorum. Hmm, besliyoruz. Evet besliyorum şimdi. Şurada bir tane yavru kediler var. İnşallah büyükler gitmiştir. Büyüklerden korkuyorum çünkü. Biraz yani biraz dikkat edin. Arkadaşlar gelin benimle. Salamımı arkada tutacağım. Büyükler geliyor çünkü. Küçüklere vermek istiyorum. Gelin arkadaşlar ben de küçüklere. Burada bir sürü kedi var. Şu an bana büyük bakıyor. Bana mı göster? Yavru kedi. Ay düştü. Tam yavru kedi sana vereceğim. Arkadaşlar şu anda yavru kediyi besliyorum. Tatlı ya. Bir tane daha geliyor, onu da besleyelim. Hemen büyük gör. Büyük gör. Çok çirkin olacak şimdi. Şu büyüğe de vereceğim. Al büyük. Arkadaşlar şurada onu arıyorlar. Biz rahatça besleyebiliriz. Merhaba arkadaşlar. Kızlar salak mı? <laughs> Aldı. Arkadaşlar ee, tamam büyük bitirdi. Büyük bitirdi. Büyük bitirdi. Görmesin büyüğünü. Büyüğe azıcık bir şey atacağım artık. Ona çok besledim çünkü arkadaşlar. Siz, sizi annem lütfen beni göster. Tamam büyük görüyor. Büyük görüyor. Tamam. Neredesiniz siz? Arkadaşlar gelin benimle. Şurada da kediler var. Bir sürü. Aa, gitmişler. Hmm, yok. Evet, o zaman hemen hepsi buraya toplanmış demek ki. Al büyük. Arkadaşlar şimdi Cihangir Parkı'na gidiyoruz. Yani şöyle bir tane sistem var. Ben de tam okuyamadım. Ve şişeye atıyorsunuz. Kediler su ve mama veriyormuş. Sanırım öyle. Haydi gelin, ben bu arada salonumu bitirdim. Çok güzel bir salon çünkü.
Hmm. Evet, şimdi bekliyoruz. Durdurdun mu videoyu? Ha tamam. Arkadaşlar gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Şimdi ben sana orayı güzelliğini bir anlatacağım. Gelin. Orada köpek gezdirme parkı var. Ee, bu arada biz geçenlerde bir iki gün önce şey almıştık. Kedi maması almıştık. Kedi mamasını kedilerden daha çok köpekler yedi. Bir tane dal, bir tane saçı dalgalı vardı. Saç değil de böyle dalgalıydı. Kendisi hiçbir şey yiyemedi. Ona attım. Tam büyük vardı. O yedi hepsini. Yani şimdi ben burada videoyu kapatıyorum. Geçelim. Evet arkadaşlar, otomatımıza geldik. Burada bir şeyler yazıyor. Bunun sıfır atık projenin kapsamında geri dönüş desteğiyle hayvanları besleyen çevreci bir otomatta pet şişe, cam şişe ve metal kutulara atıldığında mama ve veril, mama verilmektedir. Atıyorum arkadaşlar. Attım.
Ve sokak hayvanlarına gösterdiğiniz destek için teşekkür ederim.
Arkadaşlar bekliyorum. Koydum mu arkadaşlar, gördünüz mü siz de? Arkadaşlar makine bozuk çıktı sanırım. Ben de anlamadım. Pet şişemizi attık. Ama vermedim ama neyse, orada kediler su ve mama var, onları yerler. Belki attı hızlıca, biz görmedik. Acaba pet şişemiz mi ulaşmadı bilmiyorum. Ama gelin biz parka gidelim. Bak arkadaşlar orada bir tane yiyor. Orada da suları var. Belki biz gittikten sonra atar. Belki uzun atıyordur, bilmiyorum. Neyse ben arkadaşlar size söyleyeceğim. Kaç kere geliyoruz çünkü. Evet, beni izleyin. Burada köpek alanımız var. Yani köpek alanı var. Arkadaşlar parkın hem küçüklere göre bir park var, hem de büyüklere göre bir parkı var. Buradalar ama bu sefer köpek gelmemiş. Hiç köpek yok herhalde erken saat olduğu için. Belki siz bunu gece izlersiniz. Belki de yatmadan önce izlersiniz. Ama bu kesinlikle sabah çekim. Sabah çekiyorum yani. Evet. Dilek kuru yemiş. Taksim. Aa, köpek varmış. Hem de aynı köpek var. Tatları güzel. Köpekler salam yer mi? Yermiş. Keşke bitirmeseydik. Ben şimdi Cihangir Parkı'na geldik zaten geçti. Anam eteğim şişi yerde. Şu an salıncakta sallanıyorum. Annem gösterdi. Burası küçük çocuklar için sanırım. Tam da ben bilmiyorum. Evet, salıncakta atlayacağım. Korkarak atlayacağım. Atlamak istiyorum. Eteğim şişiyor. Evet.
Salıncakta sallanıyorum gördüğünüz gibi. Burası burada kaydırak var. Bir dakika. Kaygan. O yüzden çıkamıyorum. Kaydırak var iki üç tane. Haydi gelin büyükler. Büyük değil aslında. Herkese uygun. Başladın mı? Evet arkadaşlar şimdi diğer parka geldik. Burada da salıncaklar var. Altı tane var. Burada orada dört tane falan var. Yine aynı şekilde burada kişiler olduğu için göstermiyorum. Burada böyle yine aynı şekilde var. Birkaç tane değişik alet var. Değişik alet yok aslında. Burada ama taksirevalli var, orada yoktu. Abone olursanız çok sevinirim. Like atın lütfen. Yorum yapamıyorsunuz ama abone olun. Dilek Kuru Yemiş Taksim Hastanesi'nin karşısında. Alışveriş yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.